Fakat bu mesafe artık yerde kayan bir mesafe değil. Bu mesafe yuvarlanıp
Hı hı. Evet. Küre şeklinde.
küre yüzeyi olduğu için burada buluşuyoruz. Buraya gelmiş oluyoruz.
Evet.
Demek ki bu mesafe bizi 309 sene sonraya götürüyor.
İleriye götürüyor.
Evet, çünkü ben bunu yuvarladığım zaman, bunu şu gördüğünüzü şöyle yuvarladığım zaman bir tane çap oluştu.
Evet.
Halbuki çap yoktu.
Evet.
Bunun içinde bir çap yoktu değil mi?
Evet. Bir çap oluştu ama.
Çap oluştu, kıvırdım. İşte 2 pi r kare bilmem ne diye geometride bildiğimiz şeyler, çevre çap ilişkileri işte bundan ibarettir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bir çap oluştuğu için bunun içinde başı sonu birleştiği için, evet aldığı için 309 seneyi geçemiyor.
Evet. Bir küre şeklini aldığı için.
Neden? Dünya 40 bin kilometre çevresi, yaklaşık 12 bin kilometre şeyi, çapı.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Dünyanın çevresi bu kadar.
Evet.
Yani ne kadar? Ne kadar köfte o kadar ekmek.
Evet.
Yani dünya bu kadar. Bu dünyanın üst uzay olarak 309 yılı aşamayacağını gösteriyor.
Hı hı. Evet. Ayette de demiş zaten onlar mağaralarında 300 sene kaldılar. Buna 9 daha kattılar diye.
Yani artı eksi 9'da düşünebilirsin duruma göre.
Evet. Evet. Net bir şekilde rakamlar da verilmiş Kur'an'da yani.
İşte evet. Evet, demek ki burada Mescid-i Aksa'ya giden yok, Norfolk Limanı'ndan bilmem nereye giden yok. Ama ne var burada?
Hı hı.
Kaybolan tayfaların tamamı 309 yıl sonra
Hı hı.
ağırlanıyor. Hoş geldin diyorlar. Bize ne oldu?
Evet.
Bura neresi? Siz kimsiniz falan filan.
Evet.
Biz sizin torunlarınızız.
Evet.
Sizin geleceğinizde de haberdarız. Siz kaybolunca hep bize geliyorsunuz.
Kaptanım şöyle bir konu da vardı. Norfolk taburu şey de uyuyor. Norfolk limanı. Norfolk taburu vardı şeye Çanakkale'ye giren ve orada 57.
Evet, evet.
alaya doğru gidiyorlar ve bir bulut geliyor, kaldırıyor götürüyor Çanakkale'deki askerleri.
Bir bulut geliyor ve kaldırıyor götürüyor onları. Evet, evet.
Bu böyle bir olay.
Şeylere, İngiliz askerlerine.
İngiliz, Yeni Zelandalı, İngiliz miydi onlar?
İngilizler.
İngiliz askerleri.
Bunlar İngiliz alayı.
Evet ve komutanların da yeminli ifadeleri var. Ta en başından alttaki komutanlara kadar olayı.
Evet. Bir alay nasıl kayboldu diyorlar.
Evet, Çanakkale'deki.
Vallahi bir bulut vardı diyorlar yuvarlak.
Evet,
Ama bulut bu, sahiden bulut.
evet.
Yani bulut. Şimdi şöyle bir şey alsam şunu, alsam buradan.
Et, şunun etrafı bulut kaplanmış gibi mi?
Şöyle bunu alsam şunu, elime alsam, bir sallasam şunu.
Evet. Hı hı.
Bakın bulut oldu. Bakın görmüyorsunuz bak.
Aa, evet o hızdan dolayı evet hızlandığı zaman bulut oluyor.
Evet bakın.
Hı hı.
Şunu net göremiyorsunuz çünkü bulut yaptım.
Evet.
Bir bulut oynuyoruz şu anda, bulut yapıyoruz.
Evet. Titreşimlerle birlikte.
İşte bu bulut şöyle bir geldi bu bulut.
Evet.
Şöyle geldi, aldı gitti bu bulut.
Ay, <laughs> unut.
Havada bulut, sen bunu unut. Var ya öyle bir şey, tekerleme.
<laughs> Evet, evet. Ya ve çok şey bir müdahaleydi.
Evet, evet, evet.
Çanakkale'deki o müdahale tam sırt had noktasıydı.
Savaşın bu sırtıydı. O şey yapan da bulutun nedeni de, ben bunu burada anlatmak istemezdim ama anlatmak zorundayım. Şehitler işte ölmüyorlar.
Evet.
57. alayda ölenlerin bulutuydu bu. Başka bir şey değildi bu.
Evet, evet, evet.
Ne güzel aldı değil mi intikamı?
Maşallah. Evet, evet.
57 oradan gitti. 50 şey, oradan bir alay gitti.
Hı hı.
İngilizlerden de bir Norfolk alayı gitti.
Evet, evet.
İşte ödeştirdi Allah.
Ödeme dengeleme bir şekilde olmuş oldu böylelikle.
Allah ödeştirdi. Evet.
Evet, 309 sene gidiliyor.
Şimdi onu bir esprisi daha var, onu da anlatayım.
Tabii buyurun.
Şimdi Atatürk'ün yönettiği 57. alayın tamamı öldürüldü. Atatürk hariç.
Evet.
Emreden hariç.
Hı hı.
Emir alan herkes öldü.
Tamamı şehit oldu, evet.
Tamamen.
Evet.
Bitti. Alay diye bir şey kalmadı.
Kalmadı.
Bunun karşılığında ne yapması lazım? İngiliz Norfolk alayının o bölgeyi değil mi temizlemesi lazım gelip.
Hı hı. Evet.
Ve yürümesi lazım. İstanbul'a kadar durmadan yürümesi lazım Çanakkale'den.
Evet. Evet. Giriyorlardı. Yani o şey, o olay olmasaydı içeri girmişti.
Evet. Evet.
Çanakkale kaybedilmişti.
Evet. Ama esrarengiz bir bulut geliyor, alçalıyor.
Evet. Evet.
Norfolk alayının askerleri nasıl bir şeyse sanki o yokmuş gibi içine giriyorlar.
Evet.
Sanki yokmuş gibi. Sonra bulut kalkıp gittiğinde yukarıya hiçbir asker kalmamıştı.
Evet.
İşte bakın şehitlerin kerameti bu.
Evet.
Yine bir şehitler bir şeyler yapmışlar.
Şehit, evet, şehitleri de andık.
Evet ve dediğin gibi Norfolk alayı 57. alayın özentisi gibi duruyor.
Evet.
Ya da Bermuda'daki Norfolk limanının,
Evet.
hani Norfolk alayı dediğin oradan gelmiş olmaları lazım değil mi?
Evet, direkt aklıma oradan geldi.
Evet, evet. Hı.
Norfolk alayı vardı.
Hı.
Norfolk taburu, bir bağlantı kurdum beynimde orada.
Hı. Evet. Hı. Şimdi senin sözünü kesmiştim.
Böylelikle kaptanım şu anda 49 geçiyor. Yani 1 saat 5 dakika oldu.
Tamam.
Yayınımıza girdik. Hızımızı da alamadık. Bekliyor, daha Mehdi konusuna bile giremedik. En son şeyde kaldık.
Evet. O zaman şey mi? Bir mola veriyor muyuz?
Bir ara verelim.
Bir ara verelim.
Arkadaşlar da Muharrem orucu tutuyor arkadaşlarımız.
Aa, evet, açsınlar, oruçlarını açsınlar.
Onlar da oruçlarını açsınlar madem.
Evet, evet, evet. Allah kabul etsin.
Sonra devam edelim.
Allah kabul etsin.
Evet sevgili değerli dostlar, kısa bir aranın hemen ardından biz yine burada bekliyor olacağız.
Hatta ben hiç kalkmayacağım, buradayım.
<laughs> Görüşmek üzere. Tekrar selam selam sevgili değer izlerler ve dinlerler. Canlı yayınımıza ikinci bölümüyle tekrar ediyoruz, tekrarlıyoruz.
Reklamlarda izlediniz. Artemis Beach Club, Artemis Simetra Beach Club. Daha önceki programlarda da bunun duyurusunu yapmıştık. Orada toplanacağız. Çok yakında bir bilim kulübü oluşulacak.
Evet, evet,
Kaptanımızı da davet edeceğiz oraya. Güzel bir kahvaltıyla birlikte güzel bir gün geçireceğiz hep birlikte.
evet, evet.
Bütün ilgili dostlarımızı, arkadaşlarımızı, özellikle Ege bölgesinde Kuşadası'na yakın olan dostlarımızı Artemis Simetra'ya, evet, İzmir'de bir saat.
Aydın 40 dakika. Yani ne olacak? Evet, evet.
İzmir'den büyük bir takipçi kitlemiz var çünkü. İzmir, Aydın ve Ege bölgesi büyük bir kısmı. Bazı dinleyiciler, izleyicilerimiz var. Ankara'da veya İstanbul'da oturmalarına rağmen ısrarla bu duyurunun yapılmasını bekliyorlar. Çünkü oradan buraya gelmeyi hesaplıyorlar.
Gelmeyi düşünüyorlar, evet.
İlginiz ve alakanız için gerçekten çok teşekkür ederiz ama çok güzel ve özel bir gün olacak bu duyuruyu yaptığımızda. Direkt kaptanımla birlikte buluşacağız ve orada da bir yayın gerçekleştireceğiz. Sizlerin de dahil olduğu bir yayın gerçekleştireceğiz ve inanın ki sizin için de unutulmaz bir gün olacak hayatınızda.
Evet, interaktif yayın olacak.
Evet, interaktif yayın olacak.
Soracak, cevabını alacak. Her zamanki gibi.
Evet. Evet sevgili değerli dostlar, en son Çanakkale'deki Norfolk alayı konusunda kalmıştık. Ben oradan bir bilgiyi aktarmak istiyorum sizlere. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Norfolk alayı İngilizlerin en gözde kuvvetlerinden biri olup Çanakkale Savaşı, evet, Çanakkale Savaşı sırasında bir bulutun içine girerek kaybolduğu ve buharlaştığı öne sürülen alaydır.
Seçme kuvvet, evet. Çok seçme.
Bu olayın çıkış noktalarından biri 1965 yılında Yeni Zelanda'da bulunan 3 Anzak gazisinin ifadelerinin bir UFO dergisinde yayınlanmasıyla oluşmuştur. İşte noter onaylı o ifade, yani noterden onay alınmış. 2 Ağustos 1915 yılında gün ağarırken gökyüzünde bulut yoktu. 60 tepenin üzerinde 6, 7, 8 ekmek somunu biçiminde bulut yayılmış duruyordu. Bulut kümesinin tam altında toprağın üzerinde bir bulut daha vardı. Yaklaşık 200 metre uzunluğunda, 60 metre eninde ve 65 metre yüksekliğindeydi. Bulut oldukça yoğundu, yapısı katı bir madde gibiydi ve İngilizlerin bulunduğu savaş yerine yaklaşık 1 kilometre uzaklıktaydı. Bütün bunları Yeni Zelanda kıtasının Sahra Birliği'ne bağlı 3. bölükteki 22 asker gördü.
Aralarında biz de vardık. Bulunduğumuz yer 60 tepeye göre 90 metre daha yüksek olduğu için üstten görebiliyordum. Bir bulut Kayacık denilen kuru bir dere yatağına doğru ilerlediğinde onun daha önce durduğu zemini bütünüyle görebildik. Bulut diğerleri gibi açık gri renkteydi. İlerlediğinde oranın daha öncesinde durdu. Bütünüyle görebildik. İngilizler bulutu doğru ilerledi. Hepsi içine girip görünmez olunca bulut yavaş yavaş yükseldi. Diğer bulutlarla aynı hizaya gelince hepsi birden kuzeye doğru uzaklaşmaya başladılar. Trakya yönüne doğru gözden kayboldu. Aşağıda imzası bulunan bizler anlattığımız bu olayı kelimesi kelimesine doğru olduğunu beyan ederiz. 465 künyeli F. Richard ve 13416 künyeli R. Nevres ve R. J. L. Newman bu ifadelerini noterle birlikte vermiş. Norfolk taburundan başına gelen olay görgü tanıkları tarafından bu şekilde değerlendirilmiş.
Bütün bunlardan daha önemli bir şey söyleyeyim.
Buyurun kaptanım.
Bu seçkin muhafız alayı öbür adıyla bu seçkin taburun, alayın komutanı Hamilton var.
Evet, Sir Hamilton.
Yani General Hamilton var. Hamilton kendisi söylüyor bunu. Bırak şahitleri.
Evet, kendisinin de onu da okumuştum ben ayrı bir şeyde, kitapta.
Evet, evet, evet. Evet, yani kendi Hamilton resmi geldi, bakın geldi. Ne diyor?
Evet. Çanakkale geçilmez çünkü Türklerin atacak barutu bile yoktu. Biz orada gökten inen güçleri gördük.
Bakın kendisi söylüyor.
İngiliz komutan Hamilton.
Bir savaşın kırılma noktasında güçlü bir İngiliz komutanın, Mareşal'in kendisi ne diyor bakınız.
Evet. Evet.
Ne diyor?
Evet. Çanakkale geçilmez çünkü Türklerin atacak barutu bile yoktu. Biz orada gökten inen güçleri gördük diye bir açıklama yapmış.
Bırakın barutu, Türklerin bırakın barutunu. 57. alayda bir adam kalmamıştı. Barut atacak adam da yok.
Evet, hiçbir şey yok. Bütün...
Ama Allah'ın yardımı geldiğinde her şey oluyor işte. Orada çok boyutlu şeyler oldu. Şimdi tabii ki bunlar şehitler. Onu bilelim.
Hı hı. Hı hı.
Önce şehitlerin bir yaptırım gücü var.
Evet.
Mesela şehitler gelirler, bir bulut olup inerler.
Hı hı.
Ben tek başımayımdır, arkamda bir sürü şekillenirler onlar gibi gibi.
Hı hı. Gibi gibi, evet.
Ve karşındaki adam arkamda yüzlerce insan görür, binlerce insan görür.
Evet.
Karşından çekilir, kaçar gider. Böyle çok şey olmuştur.
Evet.
Peki buradaki askerler geleceğe mi taşınmış oldu kaptanım?
Yani olması gereken o. Çünkü olması gereken o.
Hı hı.
Burada olağanüstü bir güç var. Tabii ben her şeyi açmak, söylemek zorundayım. Olağanüstü diye kapayamam yani.
Hı hı. Evet.
Çünkü ben her zaman söylüyorum, ezber bozan bir adamım.
Evet, kesinlikle öyle.
Böyle.
Her programda sırlar veriliyor zaten.
Onu, evet, evet, evet. Şimdi Philadelphia deneyinde 3. bölümde bir daha dönüp bulutu anlatacağım. Bu bulutun neden var olduğunu anlatacağım.
Tamam.
Uzay yürüyümü iki türlüdür. Bir, yerde yürürsün. İki, bir bulut içinde yürürsün.
Evet.
Yani ey örtünüp bürünen kalk uyar falan var ya orada peygamberle ilgili.
Hı hı.
Uzay yürümünde bir bulut yürümüştür.
Hı hı.
Ama ne yapmış biliyor musunuz? İnmiş şeyi, kırılma noktasındaki askerleri almış götürmüş. Nereye götürmüş? Onu da söyleyeyim. Bulutlar şehit etmez insanları, öldürmez.
Evet.
Bulutlar emaneti alırlar, götürürler, yerine bırakırlar.
Hı hı.
O askerlere demek ölüm mukadder değilmiş ama 310 sene sonraya gitmek mukaddermiş. O da onların kaderiymiş.
Evet.
Yani hiçbiri ölmediğine sevindim.
Evet. Yani ölmediler ve yani gelecekte okuyacaklar bu savaşı ve hatta torunlarının torunlarını falan görecekler ya, çok ilginç bir durum.
Tabii o savaşı okuyacaklar.
Paranormal bir durum bu da.
Evet, evet. Atatürk'ün dediği gibi artık onlar bizim evlatlarımızdır, sizindi diyor o şehitler.
Evet. Evet.
Yani bunlar da bizim evlatlarımız gibi uçtu gittiler.
Evet. Çok ilginç.
Böyle şeyler, paranormaller var. Yok değil. Zaten olmazsa şaşarım benim
2224 yılına gitti.
diyor.
Hesaplanmış da burada.
Evet, 2224 yılı.
<laughs> Evet, evet,
310 yıl sonraya gidiyor yaklaşık.
evet. Hı hı,
2224 yılında o kişiler karşılanıyorlar. Demek ki bu olay doğru. Böyle bir şey var.
hı hı. Evet,
Bunu birinci elden, birinci ağızdan komutan söylüyorsa Hamilton doğru söylüyor.
evet, evet,
Yani doğru söylüyor bunu.
evet.
Ama Atatürk'ün söylediği de çok önemli. Çok doğru bir laf var. Ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum.
Ölmeyi emrediyorum.
İşte öldüğün için bulut geldi oraya kardeşim.
Evet,
O kadar kişi öldüğü için, Atatürk hariç kalan herkes öldüğü için o bulut oraya geldi.
evet, evet. Allah'ın vaadi de bir şekilde gerçekleşmiş oluyor.
İşte Allah, evet, fethi geldi, Allah'ın yardımı geldi.
Evet,
O ölenlerin emeği boşa gitmedi.
Orada meydan onlara kalmadı. Tam yürüdüler seçkin alayla. Oraları da temizlemeye geliyorlar. Bu arada bir bulut geliyor. Her hesabı görüp gidiyor.
Evet.
Bir hesap görme günüydü o da.
Evet.
Bir hesap görme günü.
Ve savaşın kader anıydı tam da.
Kaderidir. Kırılma noktası. Hani derler ya bir çivi bir nal kurtarır. Bir nal bir at kurtarır. Bir at bir savaş kurtarır.
Evet.
İşte kırılma noktası.
Kırılma noktası.
Bir çivi.
Evet. Çok önemli bir müdahale.
Evet, bir çivi çektiler. Nal kurtulamadı.
Evet.
Nal ata yerleşemedi. Yerleşemeyince atla savaşı kazanamadı. Hepsi bu.
Evet.
Başka açıklama var mı? Yok. Hepsi bu.
Evet, çok güzeldi böyle kırılma noktası.
Kırılma noktası.
Biz konumuza tekrar geri dönelim kaptanım. Bazı verileri açtık masanın üstüne. Şimdi yavaş yavaş Mehdi konusunda zaman çekmecesinden bahsettik.
Evet.
Ve taşınan bir çekmece bu.
Evet. Evet. Dedik.
309 sene taşınan bir çekmece.
Evet. Hep 310 sene.
Bundan bahsettik. Hı hı.
Böyle standart bir şey bu.
Evet. Standart bir yıl olan, yani 300 bir de 9 sene bir çekmece var.
Hı hı. Evet.
Mehdi daha önce doğmuş muydu bu çekmeceyle? Geleceğe mi götürüldü?
Evet. Evet.
Nasıl bir...
İşte bu bulutları anlatmamızdaki hikaye ya da Bermuda'da kaybolanları ya da kaybolan tayfalar nereye gittiğini anlatmamın nedeni bu noktaya gelmekti.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Evet.
O noktaya gelmekti.
Bunları anlattınız ki bu şimdi anlatacağınız noktaları idrak edebilelim diye.
Evet. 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 Şimdi gelelim Mehdi'ye. Mehdi ile ilgili zaten yığınla kitaplarda okumuşsunuzdur İslam kaynaklarında efendim.
Evet.
Onun diyor babasının adı diyor, benim babamın adıdır Abdullah'tır diyor.
Hı hı.
İşte sileti böyledir, hileti böyledir, bilmem nesi, şekli budur. İşte falan diye bir sürü bir şeyler yazıyorlar.
Evet. Evet.
Ne zaman nerede gördün onları da yazıyorsun değil mi?
<laughs> Yani evet.
Ya hayret bir şey. Bir kere peygamberin babasının adı Abdullah değil. Bunu da hemen söyleyelim, düzeltelim. Peygamberin babasının adı Abdullah değil.
Evet.
Peki ne olur? Anlatayım.
Buyurun.
Peygamberin babasının adının Abdullah olması için Abdullah denen kişinin büyüyüp yetişkin olduktan sonra peygamberden daha çok yaşaması lazım. Peygamber oğlunun bir gün Fatiha suresini getirip Elhamdülillahi Allah'a da orada ilk defa anıldı. Daha evvel kimse bilmiyordu.
Evet. Evet.
Yani ilk ismi İkra bismi Rabbike dediği zaman Allah'ın adı yok ki orada.
Evet.
Allah'ın adıyla oku diyor ama Allah'ın adı yok orada.
Evet. Evet. Allah ismini Araplar vahiy indikten sonra öğrenmiş oldular.
İlk defa Fatiha indikten sonra öğrendiler.
Evet.
Elhamdülillahi yani hamdolsun Allah'a kelimesinde.
Evet.
Şimdi bir daha anlatıyorum. Bir daha anlatıyorum.
Peygamber 40 yaşına geldiğine göre babasının Abdullah olması için bir kere peygamberi idrak etmesi lazım, görmesi lazım. Sonra Fatiha'nın geldiği 9. yılda 8,5. yılda yaşaması lazım. Kendi yaşı artı peygamber oğlunun 40 yaşı artı Allah'ın adını orada görüyor.
Evet.
Allah'ın adı daha önce bildirilmedi. Yok öyle bir şey.
Evet. Al.
İbranice var Elohim, Allah'lar, Tanrılar.
Evet.
Elohim ne kadar Allah'a benziyor ki? Hiç benzemiyor.
Evet. Hiç benzemiyor.
Yani Eloh var, Elohim var ama ilah diye geçiyor.
En yakın.
Allah diye geçmiyor bakın.
Evet.
İlah başka, Eloh İbranice.
Eloh ismi.
O başka, Allah başka.
Evet.
Allah adını ilk defa Fatiha suresindeki Elhamdülillah, yani Elhamd al Allah.
Evet. Orada geçti.
Yazılı şöyle. Elhamd al Allah.
Al Allah.
Elhamdülillah.
Evet.
Oradaki Allah kelimesini de aldı. Peki hangi kafa, hangi zeka, hangi şey Peygamberimizin babasının adını Abdullah yaptı? Daha inmemiş bile.
Abdullah. Evet.
Fatiha inmemiş bile. İki kuşak, hatta üç kuşak sonra Fatiha inecek.